YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bugün sizlere kür tarifini paylaşmak istedim. Bu kürü bizzat kendimde deneyip faydasını gördüm. Siz de faydasını görün diye paylaşmak istedim. Şu an videoda gördüğünüz kür nezle, grip, baş ağrısı, balgam söktürücü gibi hafif rahatsızlığınızda bu kürü yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kürümü hazırlamaya geçiyorum. Öncelikle sevgili arkadaşlar, sana yağımı ocakta eritiyorum. Şöyle cezvemin içine alıyorum. Şimdi ocağıma alıyorum. Sırasıyla diğer malzemelerimi ekliyorum. Şöyle yarım çay kaşığı ucu kadar karabiber ekliyorum. 3 yemek kaşığı su ekliyorum. Burada dikkat etmeniz gereken sana yağı veya tereyağı kullanmanız arkadaşlar. Benim gördüğüm kadarıyla 1-2 tane kanalda zeytinyağını kullanarak yapıyorlardı bu kürü. Kesinlikle siz de o şekilde yapmayın. Şimdi pekmezimi ilave ediyorum. 3 yemek kaşığı kadar. Herhangi pekmez kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben keçi boynuzu pekmezini kullandım. Özünü. Karıştırarak kaynaması için ocağıma alıyorum. Kaynaması yeterli arkadaşlar. Şimdi altını kapatıyorum ve ılıması için bekletiyorum. Kürümüz hazır arkadaşlar. Dediğim gibi sabah, öğlen, akşam tok veya aç karnına bir kaşık içmeniz yeterli oluyor. Çocuklarda ise bir tatlı kaşığı içirebilirsiniz. Videonun sonuna geldim. Kanalıma henüz abone değilseniz hemen şimdi ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Ve like atmaya ve hatta bu kürü birçok kişinin yararlanması için sevdiklerinize paylaşarak hem sevap işlemiş olursunuz hem bana destek olmuş olursunuz. Hepinize şifa diliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.